on üç yıl önce bu araba yüzünden hayatını kaybedeceğini bilseydi sahibi belki de hiçbir zaman o vidayı sıkmazdı. Karşınızda hüzünlü bir hikayeye sahip olan sadece otuz altı bin kilometredeki iki bin on iki çıkışlı Ford Focus. Soğuk bir Aralık akşamında sahibi ve eşi bu araçla güzel bir akşam yemeğine gitmeye karar vermişken dışarı çıktıklarında plaka vidasının gevşek olduğunu fark eden altmış beş yaşındaki John plakayı sıkmaya karar verir. Bu karar onun hayatına mal olacaktır. Plakayı sıkmaya çalışırken paslı olan vida parmağını delip geçer ve kendisinin eşiyle olan akşam yemeğini kaçırmamak adına ihmal ettiği dezenfekte prosedürünü gerçekleştirmez. O gece eşiyle çok güzel bir akşam yemeği yemiştir. Fakat bir hafta sonra enfekte olan parmağı yüzünden organları iflas eder ve sonsuzluğa uğurlanır. iki bin on altı yılında kendisinin vefatı üzerine eşinin de mirası reddetmesi sonucu araç devletin terk edilmiş arabalar otoparkına bırakılır. bir nokta altı benzinli motora sahip bu güzel araba bir sürücünün yolda arayacağı bütün konfora sahip. Bu araç belki kendi sahibine uğurlu gelemedi ama eminim ki ikinci sahibine çok güzel günler yaşatacaktır. Çünkü herkesin ikinci bir şansı hak ettiğini düşünüyorum. Dilerseniz işin komik tarafına, bu aracın fiyatına geçelim. Kilometrenin sadece otuz altı bin oluşunu dikkate alarak bu fiyatı belirlediğimi bilmenizi istiyorum. Bana beş bin euro nakit paramı getirin, anahtarınızı takın, arabayı alın gidin. Benimle iletişime geçmek için Instagram üzerinden Deran Özkaya hesabıma mesaj atabilirsiniz.